Merhabalar, ben Bahar Hoca. Bugün sizlere genel İngilizce özel ders eğitimlerimiz ve Kids özel ders eğitimlerimiz hakkında bilgi vereceğim. Genel İngilizce özel ders eğitimlerimizi öncelikle kimlere veriyoruz? Bu soruya bir açıklık getireyim. Eğer zamanınız yoksa, işvereniniz sizden kısa sürede İngilizce öğrenmenizi istiyorsa veya sizin çok acil bir durumunuz varsa sizin için en uygun program özel ders eğitimlerimiz olacaktır. Size her şeyden önce bir seviye belirleme sınavı yapıyoruz. Seviyenizi belirliyoruz. Seviyeniz neyse oradan başlıyorsunuz. Nereye kadar gelmek istiyorsunuz, hedefimiz ne? Ortak bir amaç doğrultusunda eğitim planlarınızı oluşturuyoruz. Öğretmen tercihinizi nasıl belirliyoruz? Eğer ki siz Türk Hoca ile başlamak isterseniz Türk Hoca ile planlama yapıyoruz. Eğer ki yabancı hoca isterseniz yabancı hoca ile planlama yapıyoruz. Akademik zümremiz tarafından seçilen oryantasyon süreçlerinden geçen hocalarımızla birlikte eğitim sürecinize başlıyorsunuz. Bütün hocalarımız uluslararası öğretmenlik yapabilir belgelerine sahiptir. Bütün materyalleriniz akademik zümremiz tarafından hazırlanmış olup kendi yayınlarımızdır. Örnek veriyorum, sizin seviyeniz eğer A bir düzeyindeyse A bire ait olan Beginner kitabımızdan eğitime başlayacaksınız. Özel derslerinizi ne zaman alabilirsiniz? Hafta içi veya hafta sonu fark etmeksizin istediğiniz saat diliminde kurumumuzun açık olduğu saatler çerçevesinde bir eğitim planı oluşturabiliriz. Kids ve Teenage gruplarımız için özel ders planlaması yaparken nelere dikkat ediyoruz? Öncelikle çocuğumuz eğer okuma yazma bilmiyorsa, beş altı yaş aralığındaysa çocuğumuza herhangi bir seviye tespit sınavı yapmamıza gerek yok. Direkt görsel ve işitsel olarak bir eğitim veriyoruz. Amacımız burada çocuklarımıza hem İngilizceyi sevdirmek, hem severek öğrenmesini sağlamak, hem de okul dışında farklı bir kurumda eğitim almasını sağlamaktır. Eğer çocuğunuz okuma yazma biliyorsa, ikinci sınıf ve üzerindeyse çocuğunuza her şeyden önce bir seviye tespit sınavı yapıyoruz. Seviyesine uygun olaraktan bir eğitim sunuyoruz. Yine görsel ve işitsel şekilde daha çok konuşma ağırlıklı olarak bir eğitim planlıyoruz. Kids ve Teenage yaş grubuna ait özel ders planlamalarımızı yaparken yine bütün kitaplarınız akademik zümremiz tarafından hazırlanmış olup sizlere ücretsiz olarak verilecektir. Bu kitaplarımızın birebir aynısını akıllı tahta sistemimize yansıtıyoruz. Burada çocuklarımız bir yerden görüp bir yerden duyarak eğitim alıyorlar. Örnek vermek gerekirse o günkü konumuz mevsimler. Öğrencimiz mevsimleri akıllı tahta sisteminde görürken bir yerden de onları listening olarak dinleyerekten hem de işitsel hafızasını geliştirebiliyor. En çok merak edilen şeylerden biri de fiyatlarımız. Bu videoyu ne zaman izlediğinizi bilmediğim için size şu anda net bir fiyat veremem. Ama şundan emin olabilirsiniz. En uygun fiyatlarla, sizi zorlamayacak en uygun ödeme koşullarıyla, vade farksız taksit seçeneklerimizle sizlere hizmet vermek için buradayız.
Özel ders almak isteyen bir öğrencimiz neden bizi tercih etmeli? Birincisi, en fazla öğrenci sayısına sahip olan kurumuz. İkincisi, Ankara'da en büyük dil okuluyuz. Üçüncüsü, bizim için en önemli şey referanstır. Yani biz sizleri memnun etmeliyiz ki sizler bize referans olmalısınız. Bu anlamda özel derslerinizi bizimle birlikte planlayabilirsiniz.